Merhabalar, geldik otuz iki haftaya. otuz iki haftada bebeğimiz yaklaşık kırk iki ta-, kırk iki santim uzunluğunda, bin sekiz yüz bin dokuz yüz gram kadar ağırlığında. Ee, artık iki bin grama yaklaştı. Ee, işte gelişimi, olgunlaşması aktif olarak devam ediyor. Solunuma kendini hazırlıyor. Kemik iliği artık kan üretmeye başladı dedik, devam ediyor. Ee, artık cilt altı yağ dokusu daha fazla gelişti. Daha fazla geliştiği için e, özellikle ultrasonda bize daha güzel fotoğraflar verebilir. Hareketlerini artık hissediyoruz. Ee, artık yavaş yavaş annemiz aslında tanımaya başladı. Bebek anneye, anne bebeği tanımaya başladı. Nasıl tanıdık? Yani artık uykusu anne, anne bu haftalardan sonra ne zaman uyuyor, ne zaman uyanıyor aşağı yukarı kestirebiliyor. Onun dışında bir şey yiyip içtiğinde ya ben bunu yiyince çok hareketli vesaire ya da bugün canım sıkıldı, moralim bozuldu, bak hareketleri birazcık daha azaldı gibi artık tanıma evresine girmiş bulunuyoruz. Ve bebek de doğal olarak anneyi babayı duyduğu sesleri vesaireleri, ışıkları e, duyuyor, görüyor. E, artık böyle aradaki bağ biraz daha güçlendi. E, bu haftalarda bağışıklık sistemi de yine güçlendi. E, bebeğimiz doğarsa dışarıda yaşama şansı oldukça yüksek haftalara girmiş bulunuyoruz artık. E, bu haftadaki en önemli detaylardan bir tanesi çalışan anneler için. E, çalışan anneler biliyorsunuz sekiz hafta doğum öncesinde, sekiz hafta doğum sonrasında doğum izinleri var. Bazı annelerimiz kendilerini hissederlerse, sağlıkları el verirse, çalışmayı da arzu ederlerse otuz iki haftadan sonraki beş haftayı çalışabilir raporu alarak otuz yedi haftaya kadar çalışabilirler. beş haftayı da doğumdan sonraya aktarmış olurlar. Bu ikiz anneleri için de otuz haftadan başlıyor. on hafta öncesi, on hafta sonrası gibi. Bu annelerimiz de yine aynı şekilde eğer sağlıkları el verirse yine doğum öncesi izinlerinin beş haftasını aktarabilirler. Yani gönül ister ki ilk altı ay sadece anne sütü, iki yaş ötesine kadar emzirelim diyoruz. İlk bin gün inanılmaz kıymetli ve keşke bu ilk altı ay bütün anneler için izinli olsa. Bebek ve anne baş başa en güzel vakitlerini böyle stressiz, izinle ilgili işte izin mi, rapor mu, nasıl olacak vesaire düşünmeden geçirse keşke. Gönül böyle istiyor. Devlet memurları için süt izni biliyorsunuz. Ee, ilk altı ay üç saat, altı on iki ayda bir buçuk saat şeklinde devam ediyor. Özel sektörlerde süt izni bir buçuk saat diye biliyorum. Ee, umarım zamanla böyle bir gelişme de yaşanır. Hem annelerimiz hem bebeklerimiz biraz daha konforlu atlatırlar bu süreci. Ee, yine bu süreçte annelerimiz artık yani artık bebek büyüdükçe, doğuma yaklaştıkça işte sırt ağrısı, bel ağrısı, düzensiz sancılar, kontraksiyonlar, onun dışında sık idrara çıkma şikayetleri, sindirimle ilgili şikayetler, reflü şikayetleri, artık doğum kendini şey doğuma hazırlıyor beden dedik, pelvik yapıya bir baskı. Çünkü artık gelen